Sakin olun. Kafanı çevirip denize düşer.
Ay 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 ay! Dibimizde, dibimizde. Ay! Ay ay ay! Kaç tane? Ay ay ay, görüyor musunuz? Hemen altımızdalar. Aa! Ay! Ne yapıyorsunuz? Aa! Yerim ben sizi yerim. Ay! Ay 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 ay! Oynuyorlar bizimle. Bu arada yelkenlerimiz açık. Ve okuma gözlüğümü düşürdüm. Ay ay ay. Ay çok güzelsiniz siz. Tamam tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Kızacaksın. Okuma gözlüğümü düşürdüm. Dikili geçidini geçerken tam da Midilli'nin açıklarındayız. Ne güzel geliyorduk ve harika yunuslar görmüştük o sırada. Ama zamanla e, rüzgar kesildi ve böyle kaymak gibi bir su haline döndü. E, burası Dikili geçidiymiş. Buralardan ilerliyoruz. Bilmiyorum normal mi ama şansımıza şu anda böyle biz yine de ana yelkeni açık bıraktık. En azından e, bir nat bir nattır destek olsun motora diye. Sanki nasıl ifade edeceğimi bilemedim. Yani sanki burası su değil, deniz değil. Yani şu yarılmasa deniz, hani buna da su diyemeyecekmişim bir halde. Halbuki çok fazla durgun su gördüm ama şu anda deniz puslu ve gökyüzüyle birleştiği için çok değişik bir duygu yaratıyor açıkçası. Olcay şimdi yelkenleri indiriyor. Dikkatli bir şekilde kolayına. Hani trak diye indirmiyoruz. E, her zaman yavaş indirmek en e, doğrusu ve yani problem yaratmaz. Yani şu raylar şu anda bizim için çok kıymetli. Şimdi e, ne olursa olsun en azından kolayına indirelim dedik. Kırılır mırılır yolda, seyirlerimiz uzun çünkü. Problem çıkmasın.
Evet, Hazisailing Hasan e, kaptanla buluşmak üzere. Şimdi bu Dikili'deki e, Kalemadası'nın sancak tarafında kalan e, şeyine, kanalına girdik. Şöyle göstereyim. Kanaldan geçiyoruz. Emre Kaptan e, şeyde. Emre ne yapıyorsun? Evet. Neredeyiz Emre?
Bademli'ye giriyoruz. Değişik bir şekilde kanaldan. Bizim için çok enteresan bir kanal girişi. Çünkü böyle zigzag çize çize böyle yılan gibi e, derinliklerden ilerliyoruz. E, Dikili'de Bademli koyunda Hazisailing yani Hasan Kaptan'la Rana Kaptan'la buluşacağız. Ve çocukları Yakut'la, kızları Yakut'la. Yaz kış tonozda kalıyorlar burada. Vallahi onları takdir ve tebrik ediyorum ha.
Hasan Kaptanlar mı yaz kış tonozda kalıyorlar?
Evet, evet.
Cennet gibi bir yerdeler bu arada ya.
Gerçekten öyle. Ama bir de onlara sor. Estiği zaman nasıl esiyor?
Akşam sorarım.
Arkasında neydi? Adak Adası mıydı?
Kalem Adası.
Kalem Adası vardı.
Kalem Adası var.
Şimdi belki oraya da denize girmeye gideriz. Ve masmavi turkuaz bir koymuş. İleri görüş sonarı yani forward scan'inden bahsedeceğim. Biz böyle iki ekran kullanıyoruz ama full ekran bu ve full ekran bu da kullanılabilir. Bununla ilgili şimdi bu şimdiki zaman, şu dikey çizgi. Bu geçmiş, bu da gelecek zaman. Gelecek zaman burada üstte kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. İlerisi beş metre, ilerisi on metre, on beş, yirmi, yirmi sekize kadar ayarlamışız biz önümüzü görmek üzere. Bu şekilde de dip gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman burada aynı şekilde o dip üzerinden, o koyu alandan git ama açık renk alandan gidiyoruz ya, dipten derin bölgeden geçmek için. Ee, yaklaştıkça bu zaten ileriyi bize ne kadar sığlaştığını gösteriyor olacak. Ee, buna göre böyle bu tip hani tehlikeli yerlerde bunu önden kullanıp e, böyle kanal girişleri yapabilirsiniz veya bu tür tehlikeli bölgelerde e, bunu kullanmakta fayda olabiliyor veya bilmediğimiz koylarda. Ama yine de hani çok da risk almaya gerek yok derim. Çok da sığlıklara girmeyin derim. <laughs> Aa, bu arada sanırım Hasan Kaptan geliyor. Bizi karşılamaya geliyor. Oley. Merhaba.
Allah! Drift atıyor. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin. Sen de hoş.
Ne habersiniz?
Böyle devam mı?
İyiyim.
Bağlanalım mı? Nasıl yapalım?
Alı gel gelebilir miyim? Tabii tabii.
Tabii ki gel gel.
Ha. Bu taraf şeyde görünüyor.
Evet.
Yok, sancak tarafında. Buradan çıkarken sancak tarafında kıyıya yaklaşık bir yirmi metre kala bir kopuk var.
Evet.
Evet.
Ondan sonrasında herhangi bir sıkıntı yok. Şurada şöyle bir sığlık var. bir buçuk metreye kadar düşüyor. Ama onun dışında bu kanal yine sekiz on metreden geçeceğiz.
Ha.
Buradan mı geçeceğiz yine? Tamam.
Ee, yok. Ha pardon, yarın giderken.
Ha, yok.
Yarın giderken de öyle.
Yarın giderken buradan yukarıya doğru çıkabilirsiniz.
Evet. Biz buradan mı girsek acaba dedik de.
Bu Kalem Adası'ndaki yer bunun önündeki yer değil mi?
Kalemadası burası. Bundan sonraki Garipadası.
Ha, garip işte.
Ama iki adanın arasından e, kuzeyden güneye geçemiyorsunuz. Fakat güneyinden gelip ortaya kadar çok güzel bir demir yeri var.
Ha.
Büyük bir alan ve üç metre dört metrelere demir atabiliyorsun.
Bir metreye kadar düşüyoruz galiba. Bir iki metre.
Sonra bir metreye kadar kuzeye doğru bir metreye kadar düşüyor. Ama güzel demir tutar.
Evet.
Resmi demir yeri de şurası. Kuzeye kapalı olan.
Sandalın olduğu yer.
Sandalın olduğu yer resmi demir yeri. Kuzeyde havada her türlü kapalı.
Resmi demir yeriymiş. Aa.
Onun dışında yine çok kuzeyli eserse hani şu yelkenli Erol abinin olduğu teknenin olduğu yere de evet demir atabilirsiniz ama on üç metreye demir atman gerekiyor ve orada bir com var böyle.
Veya motor etmemiz. Ha. Şey.
Ee, aşağısı otluk. altmış yetmiş metrelik sağlam bir kolonu bırakıp takarsan rahat kalırsın orada.
Ama en iyisi şu sandalın sandal böyle girip oraya bırakmak.
E, resmi olan demir yeri, evet, sandalın olduğu yer. Aynen öyle.
Peki burada turkuaz suyun dediği yer şu aradaki kanalda.
Turkuaz, evet, şu tekne, küçük tekneler var ya, o, orası turkuaz.
Evet.
Oraya gidelim diyoruz.
Biz aşağıdan gelirken hep yelkenliler vardı. Onlar biraz da içeride dediler.
Hı hı. Evet, yelkenler biraz daha güneye doğru gidiyor.
Hmm.
Maldivler orası.
Ay, biz orayı merak ediyoruz ya. Gitmek istiyoruz. İnşallah.
Yarın gideriz ya.
Yarın yarın. Bugün değil.
Yarın evet.
Yarın oralara gidelim dedik.
Yarın hatta benim çocuklar da, Rana ile kızım da teknede kalacak. Onlar da botla çıkarlar. Siz ondan sonra devam edeceksiniz.
Tamam.
Siz devam ederseniz onlar da botla geri dönerler.
Evet. Tamam.
Ben çünkü sabah yedide yine mesaiye gireceğim.
Doğal
Mesai başlıyor.
Evet.
olarak.
Biz peki sen yokken buradan nasıl çıkacağız? Girdiğimiz yoldan geri çıkacağız.
Girdiğin gibi çıkacaksın. Çok kolay.
Zaten şeyi takip, izi takip ederiz çıkarken.
Göstereceğim. Zaten şansınız da var ya, şamandıralar yoktu düne kadar. Yiğitlerin geldiği gün şamandıralar kondu. Yoksa biz normalde kerteriz usulü giriyorduk.
Aa.
Bizim haricimizde giren herkes oturuyordu ama.
He, hmm.
Ha.
Ee, sonra o gün sağ olsun işte e, kooperatif yönetim değişti. Yeni şamandıralar koydular.
Ay süper.
Şimdi o şamandıralardan direkt içeri girebiliyorsun.
Ay çok iyiymiş.
Şurası. Şurası. Zaten iki metre.
Evet, resmi demir yeri burası.
Aynen.
Hmm.
Öğrenmiş.
Şimdi on metrelerdeyiz. iki buçuk metre mi bunun draftı?
Evet. İki buçuk evet.
Tamam, içerisi de üç metre zaten. Yani iki yetmiş olan yer var. Ee, üç metre olan yer var.
Dalga almıyordur zaten yani.
Nasıl?
Dalga almıyor değil mi? Hani esneyince sallanır sokmuyor.
Hayır hayır hayır. Aşağısı zaten tamamen balçık.
Ha, balçık.
Yani otursam bile e, sıkıntı yaratacak hiçbir durum yok. Tamamen çamur.
Hmm.
Bazen medcezir oluyor. Ben oturuyorum. Yani kalıyor tekne öyle. Birkaç saat sonra sonra tekrar deniz geliyor, yürüyor.
Kalkıyor.
Ne kadar enteresan ya.
Ne kadar enteresan.
Bizim, bizim e, alıştığımız denizlerden çok daha farklı tabii.
Boyu geçeceksin.
Hmm.
E, şu arabalara doğru gideceğiz. Ondan sonra tam ikisinin ortasına geldiğimizde de sopaya, sancaktaki sopaya e, iki tekne, iki buçuk tekne boyu kaldığında da arkadaki gümrük binasına doğru dümdüz gideceğiz. E, ondan sonra bir süre gittikten sonra da gırgırlara doğru döneceğiz. Ondan sonra içeri gireceğiz. Yani şamandırayı geçer geçmez içeri döndük, sancağı yaptık mı zaten orada bir e, kahverengilik var.
Oturuyorsun.
Şu burun böyle kum bankı var, böyle geliyor oraya doğru.
Evet, gördüm.
Peki bir şey diyeceğim. Navionics'ten gitsek, e, Navionics'ten oturuyoruz.
Oturuyorsun. Aha, evet.
O yüzden ona güvenmemek lazım.
Navionics'ten gidersen evet. Burada ona güvenmemen lazım.
Aa.
Orada da bekliyorlar oturanları.
<laughs> Sistem kurulmuş diyorsun.
Kaydediyorsun, söyle.
<laughs>
Söylemeyeyim. Öyle söyleyeyim.
Zaten şuraya girdim, tamam abi.
Evet.
Kuzeyde.
Aynen öyle.
Zaten şu anda daha çok kuzeyli rüzgarlar esiyor.
İçeri gitmene gerek yok.
En güvenli limanı.
Güneyde ters burası herhalde.
Kesinlikle.
Güneyde de gerçi böyle estiğinde de
Ee, güneyde de buraya girebilirsin. Sorun olmaz sana.
buraya girelim.
Yani o, o senin çektiğin videolardan sonra bu havada buralara girmek bir enteresan geldi.
Burası çok İki adanın arası olmaz.
Öyle söyleyeyim.
Ben buraya otuz yedi kırk havalarda girdim, öyle söyleyeyim, ve o havada gelip tonoz yakalıyorum içeride.
Aa, görüyor musun?
Neler neler.
Bu şamandıraları yeri koymuşlar. Normalde işte buralarda genelde e, tek oturuyormuş tekneler. Baksana. Ve karartı var zaten. Suyun rengi de biraz böyle koyu olduğu için balçık kum rengi veriyor. O yüzden çok algılanmıyor. Hız kestiler. Ay çok güzelmiş ya. Bayıldım buralara.
Salmadan sonraki salma sıfırda yani.
Sıfır görünce anla ki yerdeyiz. Salmadan sonra ölçüyor.
dört nokta yediye geldin abi.
Evet, bir kum bankım var sağında.
Evet. Orada vardı, geçtik.
Geçtik.
Şimdi evet, şimdi burası da kum bankı ama şurası böyle komple kum bankı.
Gösteriyor zaten.
Aha, evet.
Şu an kum bankın üzerindeyiz.
Ne gösteriyormuş?
Karşıda gümrük binası var bakın.
Ha, önümüz tam şu anda geçtiğimiz beş nokta sekiz, beş nokta altı.
Ee, evet.
Ama e, Hasan Kaptan öyle bir geçti ki bizim şurası sıfır göstermedi yani.
Hadi ya.
Tam böyle <laughs> rayında geçti.
Ortadan geçti işte.
Ortadan ezberlemiş. Hiç oraya bile bakmadı.
Baksana.
Tam ortaladıktan sonra belli biraz daha gidiyorsun. Ondan sonra iş.
Evet.
Ama buraya zaten dışarıdan da gelsin adamın
Yarı
Ha, bu bizim şey alarmı.
e, tonozu yoksa ne yapacak ki abi burada?
tonoz yoksa, tonoz yoksa buralara, şuralara bir yere demir atabilir ama gece bu gırgırların hepsi giriyor çıkıyor, rahatsız edici.
Girmesinin bir anlamı yok ya.
O yüzden en güvenli yer orası.
Rahatsız eder. En güzel orası kuzeyde yani. Evet.
En güzeli orası.
Girince solda şey var.
Şamandıralardan girdik, sancak yapmadık çünkü şuraya hala oturabiliriz. Evet.
Tabii.
Artık bu teknelerden sonra oturmayız.
Ha.
Nasıl gideceğiz?
Şu an sıfırladı bizi.
Bak senin tekne orada.
Kırmızı bortlu olan benim teknem.
Evet.
Onun hemen arkasında bir tonozumuz var. Misafir tonozumuz.
Aa.
Onu size...
Olan.
Evet kaptanım, buyurun dümeninize geçin. İçeride bir sıkıntı yok artık. Şu an iki buçuk üç metrelerde geziyoruz.
Böyle devam.
Aynen öyle. Ben kakıcı alayım, tonoz olayım.
Vallahi seni burada bizimle görmek, beraber seyir yapmak.
Sizleri burada görmek ne mutlu bize.
Senin sancağındaki tonoza mı
Burada tonozların üstüne çıkıyorsun Olcaycığım.
Kahverengi teknenin
Senin sancağındaki tonoza mı gideceğim?
Yok.
e, benim hemen teknemin arkasında.
Arkasındaki tonoza gidecekmişiz. Şu an bir botun üzerine gidiyorum.
Arkamdan iskeleme.
Kırmızıya gideceğim herhalde.
Aynen, arkamdan iskeleme.
Ha. Hoş bulduk. Ay çok güzel geçti. Bayağı yelken performansıyla geçti.
Ben de ayıptır söylemesi göveç yapıyordum. Misafirlerimiz gelecek, yarım kaldı.
Allah, kim onlar acaba? Allah. <laughs> Ben de seyirde şöyle yatmışken bir seyir.
Beyaz, beyaz, beyaz kaptanım.
Beyaz. Geldik.
Boştayım.
Bak.
Tornistan ya.
Tornistan ver. Tornistan.
Boştayım, boşta.
Do Tornistan ver diyoruz. Tornistan. Merhabalar.
Hoş geldiniz gençler.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Sadece yapmaman gereken, girdiğimiz iki şamandırayı görüyor musun?
Gördüm.
Buradan dümdüz o şamandıraya gitmeyeceksin.
Gitmeyeceğiz, onu anladım.
Yapman gereken buradan şu Hunter teknesine doğru gideceksin. O Hunter teknesinin önünden iskele yapacaksın. O en arkada gri mavi, şey gri mavi bir tekne var ya, motor yat gibi.
Evet.
Evet, Klarga'dır o.
Köhne bir şey. Heh. Onun önünden, iskelesinden şöyle tam şeyi ortalayacak şekilde çıkacaksın.
Geldiğimiz çizgiden çıkacağız. Buradan şöyle dümdüz gidebilirim yani.
Geldiğin çizgiden gidebilirsin, gidebilirsin, sıkıntı yok.
Derinlikte bir sıkıntı yok.
Hayır hayır. O yelkenli teknenin önünden geçme, yelkenlinin arkasından her yerden gidip sonra böyle yapabilirsin.
Tamam. Şurası benim için.
Aynen öyle.
Güzel.
Tabii biz geldiğimiz gibi döneriz canım her türlü. En iyisi o.
Rana,
Bak, ablaya bak.
sen beni hatırladın mı bakayım? Ha? Hayır.
Evet.
Evet mi? Gerçekten hatırladın mı? Aferin sana.
Bir kış günü konuşmuştuk değil mi telefonda görüntülü? Hatırlıyor musun?
Evet.
Teknemizdeydik.
Aferin.
Sizin kediniz var mı?
Şimdilik yok. Eskiden vardı.
Tamam, o zaman bir kedi edinin, bir de köpek edinin, tamam mı?
Tamam, tamam.
Evet.
Böyle bir daha boş gelmeyin buraya.
<laughs> Tamam.
E, evet çünkü bizim kedimiz ve köpeğimiz var.
Evet.
Öyle mi?
Tabii.
Ne ara oldu?
Ama almadık da.
Ha, alacaksınız. İyi, tamam.
Hayır almadık. A almadık.
Almadık. Sa- bahçedekileri sahiplendik. Sokaktakileri topladık.
Ha, aferin.
Tabii. Tabii. Onlara mama veriyoruz.
En güzel örnek. Aferin size. Öpüyorum.
Taraflar boşta, o yüzden ya kapatacağız şeyi.
Evet.
Lazy Bag'i.
Çok uzak mesafeden komşuculuğa ve merhabaya geldik. Bademli Dikili'ye gelip de iki kişi ziyaret edilmeden olmaz. Bir tanesi tabii ki Hazisailing, bir tanesi Serkan Yıldız.
Serkan Yıldız.
Serkan Yıldız şu anda nerede bilmiyorum.
Altta.
<laughs> Soracağız, belki bir selamlaşırız. Nasılsın Rana? Misafirliğe geldik. Hasan Kaptan'ın teknesindeyiz. Ben ortamı çekeyim dedim çünkü muhteşem bir manzaranız var.
Selam, hoş geldin.
Kendin bir meze yap, vardır muhakkak senin. Onun ismini Hasanaki koy.
Ay e
Hmm, olabilir.
Ha, iyi fikir.
Allah.
Yani
Olabilir. E,
Bak
bir sübde yapıyorsun
olabilir. Çok mantıklı.
evet, senin
ya, bir, bir, bir
Çok mantıklı.
sübyenin, sübyenin adı
senin şeyin yani, ama ismini Hasanaki olsun.
Evet.
Var ya, yok satar.
Yani çok mantıklı.
bu Günaydın Tayfa gibi şey olabilir
<laughs>
Evet, bugünkü güvecin ismini Hasanaki koyabiliriz.
yani.
Bugünkü
Evet
Ha, okey.
güveçte, bugünkü
bak bugün itibariyle Hasanaki
Tamam.
güveçte ne var?
yiyeceğiz.
Ya sübye.
Ee, süb, sübye var ve uskumru var.
Ha mesela.
Uskumru var.
Bugün değiştirdik biraz
Yani üç üç parça fileto
O zaman ismini
tarifi.
uskumru var.
koyduk abi, Hasanaki.
Olabilir.
Onun adı, yiyeceğimiz şeyin adı Hasanaki.
Hazi, Hazi nereden geldi? Hazi'yi anlatayım.
Hı.
Ben hep bir teknem olduğunda ismi Hasanaki olsun isterdim. Ama o kısmet olmadı. Bir gün Rana Foça'ya gitmişti gezmeye.
Neden Hasanaki? Hasanaki.
Yunanca'da Hasancık demek.
Ha, Hasancık.
Biz Giritliyiz. Evet, Yunanca'da Hasancık demek.
Tamam. Süper.
Ee, Hasanaki. Bana da küçüklüğümde Hasanaki derlerdi. Ee, yani Bornova'daki
Ha, zaten
Ha.
Giritliler Hasanaki derlerdi.
e, okey.
Ondan sonra Rana bir gün Foça'ya gitti. Ee, Foça'dan bana fotoğraf attı. Marina'da gezerken bir teknenin kıçından fotoğraf çekmiş. Teknenin adı Hasanaki. Ya
Ayda.
Aa,
tamam dedim, anasını satayım, benimki de Hasanaki olacak.
tamam.
Çift i ile olacak dedim yani. İs koyacağım dedim ben bu ismi. Hasanaki olsun dedim benimki de.
<laughs>
<laughs>
Bir sıkıntı yok, olabilir.
Olmaz aynen.
Sonra Hasanaki'nin sahibiyle de tanıştım. Buraya geldi. Biz Foça'ya gittik. Onunla da tanıştım. O kaptanımla. Ondan sonra ilk teknemizi bulduğumuzda teknenin adı da Hazi'ydi.
Hadi bakalım şimdi.
Ha.
Hazi'nin anlamını sordum satan kişiye. Dedi ki tekneyi ilk yaptıran kişinin kızının ismi Hazal'mış.
Hmm.
Babacık Hazal'a Hazi diyormuş. E, teknenin adı Hazi kalmış. Hazi ismi bir kaptan, iki kaptan, üç kaptan, dört kaptan, beşinci kaptan ben oldum.
Oh maşallah.
Hazi ismini beş kaptan geçirmiş ve kimse ismi değiştirmemiş. Ben de değiştirmeye kıyamadım.
Sen de değiştirdin. Evet.
Haklı olarak.
Hasan Aki'yi rafa kaldırdım. E, Hazi ile devam ettik.
Devam et.
Ondan sonra işte Hazi, Hazi'yi e, Instagram sayfamda kendi adıma değil Hazisailing yaptım. E, Hazi Tekne ile devam ederken Hazi Tekne'den işte vazgeçtik, sattık.
Güzel, çok güzel.
İsmiyle sattık tekneyi bu arada. Yeni aldığımız tekneye de kızımız oldu.
Evet, yine ismiyle gitti.
Kızımızın adı Yakut.
Kızın ismini verdim. Yakut verdim.
Bu sefer de tekneye Yakut koyduk. Ama Yakut da Göcek'te bir balıkçı teknesinde varmış.
Ee?
Biz de
Aa.
Evet.
Yakut yaptık.
Ha, oradan.
Yakut'un oldu tekne. Aynen öyle.
Ee, süper.
Hmm, çok mantıklı.
<laughs>
Harika. Güzel hikaye.
Güzel günler o zaman.
Güzel.
Evet, hadi bakalım.
Hepimiz için yani.
Şerefimize hep
Evet.
Sağlığımıza.
beraber sağlığımıza valla. Bugün Hasanaki yiyoruz. <laughs>
Şey, bir parçada şey vardı. Ayakları vardı sübiyenin.
Hı hı. Gördüm.
Sübye, uskumru, o kadar.
O kadar. Sübiye ve uskumru ama sübiyenin hem eti ve hem de şeyleri, ayakları vardı.
Ayakları var.
Muhteşem.
Şimdi balığımız
Ellerine sağlık.
Sübye ahtapotun ufağı mı?
hazırla.
Hah.
Kuzeni.
Kuzeni, amca çocuğu.
Ya nasıl ayırt ediyorlar peki sübye ile
Yani evet.
Boyundandır.
Ee, tabii şekilleri farklı biraz.
ahtapotu?
Sübiyenin içerisinde bir kere şey çıkar, kemik çıkar.
Öyle mi?
Hani e, muhabbet kuşlarının gagaladığı kemikler var ya. O kemikten çıkar.
Ha.
E, kalamardan şeffaf plastik gibi kemik çıkar.
Çıktı mı? Bunlar ayıklanık mıydı?
Ha.
Bunlar ayıklanıktı.
Hı.
Daha önce ayıklamıştım.
Hmm.
Köye götürelim diye. <laughs>
Valla ellerinize sağlık. İyi ki
Afiyet bal şeker.
Teşekkürler.
geldik bu arada.
İyi ki geldin.
Evet, iyi ki geldiniz.
<laughs>
Evet.
Aynen.
Vallahi çok mutluyum geldiğimize.
Böyle kalabalıkta yemek daha keyifli oluyor her zaman için.
Çok çok teşekkür ederiz ağırladığınız için de aynı zamanda.
Ayaklarınıza sağlık.
İyi ki yani Dikili'ye geldik, gördük ve çok sevdik. Sayenizde sevdik. Yoksa yani aklımıza da gelmez böyle Dikili'ye
Her zaman bekliyoruz.
Doğru değil mi?
gelelim diye ama iyi ki de buradasınız.
Kimse bilmiyor.
Evet. Bundan sonra bekliyoruz o zaman transferlerde tekrar.
Değil mi? Çok da inşallah. Evet. İnşallah. Evet, ayrılıyoruz. Bademli'den çok güzel vakit geçirdik. Çok teşekkür ederiz Hasan Kaptan ve Rana Kaptan. Bademli'yi de çok sevdik. Şimdi Kalemadası'na doğru, Garipadası'nın güneyinden oraya doğru gideceğiz bakalım. Vallahi şöyle maceralı bir çıkış, giriş ve çıkış yaptık. Şurada sıfır üçleri gördük yani sıfır nokta üç yani otuz santim e, derinlikleri gördük. Allah'tan iki tane şamandıra yapmışlar. Şimdi buradan bu, bu, bu kanaldan geldik. Buradan çıkıyoruz. Ama şu Garipçe ile Badem arasının arasında çok güzel bir turkuaz alan varmış. Ona gireceğiz. O yüzden bu adanın arkasından dönüp buradan giriyoruz. Buradan giriş yok. Ee, çok sığmış.
Bu Garipadası ile Kalemadası arasındaki o koya güneyden girdik. Ee, çok güzeldi ilk geldiğimizde ama şu anda rüzgar başladı. Bu koylar, yani bu bölge kuzey ve güney rüzgarlarına açıkmış. Şu anda e, güneyden esiyor. Güzel bir e, güneyli bir hava yakaladığımız için bir an önce bunu değerlendirip e, Cunda'ya kendimizi atalım dedik. Zaten Cunda'ya da Happy Top'u bir üç saatlik bir yolumuz var gibi gözüküyor. Bu güneyli rüzgarıyla daha da kolayı ne olabilir diye tahmin ediyoruz. Burayı şimdi terk etmek üzereyiz. Ama inşallah bir daha geleceğiz çünkü çok sevdik. E, gerçekten de söylendiği kadar meti e, varmış ve çok güzel turkuaz su e, yapıyor. E, özellikle kum olanlar. E, bu bölgede en güzel, tabii en sığ bölge burası. Oranın rengi daha da bile güzel ama oraya sadece küçük tekneler ve hatta günlük turcu tekneleri gelebiliyor. Ya da dingiyle belki gidip orada güzel bir deniz keyfi de yapabilirsiniz. Bize bu bile yetti. Bu bile bize çok güzel keyif verdi. İnşallah bir dahaki sefer yine geleceğiz. Evet Olcaycığım, hazırız.
O zaman biraz
Şimdi bahsettiğim gibi güneyden, bakın yukarıdan gelmemize rağmen güneyden girdik. Güneyden çıkacağız. Yine kuzeye doğru devam edeceğiz. Bu güzelim koydan ayrılıyoruz. Evet, hoşça kalın. Şimdi Cunda'da görüşmek üzere. Keyifle seyir yaparız inşallah. Şimdi buradan çıkacağız. Kuzeye doğru gidiyoruz. İstikamet Cunda olduğu için burada Cunda Adası'na Cunda Adası'na doğru gideceğiz. Bakalım hayırlısı.